Neyin peşine heves sardı hafif yüreğin? Hangi sözlerle kandı parçalanası kalbin? Kör olası gözlerin ışıl ışıl mı baktı ona da? İçin nasıl aldın? Nasıl aldın koynuna? Peşinde olduğun bir zaaf mıydı bir gecelik? Bir gece için mi yıktın hayatımızı? Bu kadar ucuz muydu senin nefsin? Hani yüreğinde taşıyordun beni her yerde? Beni neden çıkarıp atmadın kalbinden şerefsizce sevişirken? Beni nasıl şahit edebildin iğrenç sahnelere? Namussuz bir geceyi nasıl yakıştırdın hayatımıza? Nasıl layık gördün beni soysuz bir sevdaya? Gururunu başıma tac etmiştim ben senin. Şerefini şerefsizce nasıl harcadın? Öpüp alnıma koyduğum ellerin nasıl değdi ihanete? Ölürdüm de söz ettirmezdim özüne. Sözün sözümdü, özün özümdü. Alnının lekesi canımın bedeliydi. Benim alnıma lekeyi sen, sen mi sürecektin? Benim şerefimin bedeli ne? Senden başkası haramdı bana. Benden başkası haramdı sana. Kabus görsek rüyamızda utanırdık anlatmaya. Kabustu elimiz başka ele değse. Uyanınca şükür ederdik Allah'a. Sarılırdık birbirimize. Korkuturdu bizi bu rüya. Ayırma bizi Allah'ım diye dua ederdik. Elin nasıl değdi başka tene? İçin nasıl çekti kokusunu? Benziyor muydu teninin kokusu benimkine? Saçları dalgalı mıydı benim gibi? Benziyor muydu gülüşü benimkine? Başını döndüren neydi? Ne? Ya gözleri uçurum kadar derin miydi? Kayıp mı oldun? Boğuldun mu içinde? Bilmiyor muydun ayrılacağımızı? Planladın mı soğukkanlıca bitişimizi? Giderken kaç kere baktın ardına? Kapıyı çekerken hissettin mi yokluğumu? Bilmiyor muydun o kapı sana bir daha açılmayacak? Nasıl baktın gözlerime? Nasıl layık gördün kirli bedenini benim tertemiz hayallerime? Hangi maskeyi taktın o mahzun yüzüne? O güzel gözlerin nasıl baktı başka birine? Öpüp alnıma koyduğun ellerin nasıl değdi ihanete? Nasıl? Nasıl?